Ben not alıyorum filan, böyle C I A gibi araştırma yapıyorsun diyorsun yani.
Ha. Evet, biz açıklıyoruz bu arada. Biz aslında gizli istihbarattanız. <laughs> Ee, bize yorum yazanların hepsi.
Ya babacığım ben senin gibi Ali Ece Reis gibi yetenekli bir adam değilim.
<laughs> Ha, estağfurullah.
Yani Sergen, karizma, bunlar yetenek. Çıkar oynarlar abi yani antrenmana filan gerek yok.
Evet.
Yine maçı kurtarırlar yani. <laughs> Ama ben çalışmazsam dökülebilirim yani sahaya çıktığımda. Benim için ön hazırlık şart.
Evet.
Bir de şaka bir yana bu insanlara saygıdan yani böyle laga luga konuşuyoruz, onlara bir şeyler vermemiz lazım. Boş laf etmememiz lazım diye.
Tabii. Doğru.
Onun için yani ufak tefek yani formattan kastım tabii resmi gazete gibi olmak değil maazallah.
Zaten müthiş ya bu arada e,
Yani zaten öyle olduğumuz zaman sevgili ben değil sevgili dostlarımız gerekli ayar verir.
sen bırak. <laughs>
Biz de susar otururuz o zaman yani.
Bu şeyde e, müthiş yorum alıyoruz bu arada, onu diyecektim.
<laughs> Nereden alıyoruz?
Yani yazılar, yazılarımıza gerçekten e, yani yirmiye yakın yorum alıyoruz neredeyse her yazıya.
Alıyoruz tabii. Vallahi çok güzel.
E, insanlar fikirlerini paylaşmakta çok rahat hissediyorlar kendilerini bizde. Çok güzel yani, mutluluk verici bir şey.
Kerem'in adını andın mı?
E, anladım anladım.
Andım değil mi?
Yok abi. <laughs> Adını aldım, merak etme. Bu arada geçen hafta ben e, Erdem'in, bizim Erdem'in taraftar dediğin doğum günüydü.
Aa, tebrikler.
E, onu söylemeyi unutmuştum. Geçmiş doğum gününü bu hafta kutlayalım bence.
Aferin sen bak insancıllaşıyorsun sen de yani.
İnsan. <laughs> Arada benim de böyle hallerim oluyor ya.
Hakikaten ha.
Şey.
Yani müziği söylemedin tabii nereden geldi diye ama bu iyiydi.
<laughs> Evet. Başka var mı konu konuşmak istediğin?
Olmaz mı canım dolu yani.
<laughs> Ben bunu sormak bile yanlış zaten.
Hay bak ne kadar güzel şeyler çıkıyor.
Hadi.
Mesela bak Bobby Joe Hill.
Evet, doğru. Evet. O Anıl abi aslında Twitter'da.
Yani Anıl abi ama Bobby Joe Hill diye kendine bir isim seçmiş.
Evet.
Bir nickname seçmiş.
Evet. Evet. Yeni blog açtı.
Yani ne açtı?
Yeni bir blog açtı o.
Hayırlı olsun. Ee, bak hala benim şeyim elimde, bonservisim elimde.
<laughs>
Ee, Anıl abi hocam yani her an transfer edebilirsin beni.
Evet.
Ama seçtiği şey çok anlamlı. Yani Bobby Joe Hill'i biliyorsun herhalde değil mi? Bu filmi yapılmıştı.
Bir film ne? Glory Road muydu? Ne?
Glory Road, Glory Road, Zafer, Zafer Yolu galiba, Zafer Yolu.
Değil mi? Glory Road. Evet evet. Basket basket maçı var. Neydi o? Bir şey, basketle ilgili bir şeydi.
Abi yani ırkçılığın en yoğun olduğu dönem böyle altmışlı yıllar.
Hmm. Amerika'nın güneyinde geçiyor değil mi o kasaba olarak?
Texas, Texas yani hem de en hain, ırkçılığın en doruk olduğu yerde bunlar zenci kolej öğrencileri.
Texas. Evet. En doruk noktası falan böyle. Hı hı.
Duman ediyorlar ortalığı. Tabii yani müthiş baskılar vesaire de onun en pik noktası da altmış altı yılında sanıyorum. yedi tane zenci oyuncu olarak çıkıyorlar final maçında. Karşıda da Kentucky Üniversitesi var, basket takımı. Onlar da tamamı beyaz. Yani tamamen zenci beyaz kapışması oluyor ve alıyorlar maçı.
Hmm.
Ondan sonra da zaten Amerikan basketbolu neredeyse tamamen zenci oldu bugün.
Evet.
Şimdi tersini yaparlar belki.
Bir tane
Beyaz adamlar böyle çıkar böyle biz zencileri yendik filan diye.
ya ilginç bir şey var. Ee, eskiden o zamanlarda bu işte yani e, zenciler işte baskete başlamadan önce e, zengin Yahudiler oynuyormuş, biliyor musun? Yani tamamıyla Musevilerin oyunuymuş N B A aslında o zamanlarda.
Yapma ya, bilmiyordum doğru.
Tabii tabii yani e, tamamıyla yani yüzde sekseni falan Museviymiş oynayanların. E, hatta öyle işte kıvırcık <laughs> saçlı falan bir tipler böyle her yerde.
Ya abi söylemesi bu Amerika çok tuhaf bir yer.
E, çok garip ya gerçekten ya.
Fut, burada futbolu da yani soccer diyorlar işte bizim futbola.
Evet. Evet.
Onu da kızlar oynuyor yani söyleme sahip moraliniz bozulmasın arkadaşlar.
Ya ona evet onu şeyde anlattım işte.
Olacak şey değil.
SkyTürk'te Blogspor'a çıktığımda anlatmıştım o hikayeyi. Ee, çok ilginç yani futbol burada zenginlerin sporu aslında.
Evet, evet.
Yani e, futbol böyle hani şehir dışında müstakil evlerde oturup e, e, şöyle bir
Abi şimdi bütün dünyada zenginleriz. Orada dönen paraya baksana yani bak. Senin beğenmediğin Guiza bile yani oho malı aldı götürüyor yani.
ha. <laughs> Ya yok şimdi şimdi Guiza'yı görmüyoruz ya yeni taktım Christian biliyorsun. O yüzden şey e, Kri- evet.
Ya taktın bak şimdi bu şeyi e, söyleyeyim, Bobby Joe Hill, Anıl bak ben yazı yazdım ilham alıp senin e, yorumundan, okumamışsın herhalde, okumamışsan bir rica edeceğim oku yani.
Ha evet.
<laughs> E, mavi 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 diye yazı yazdım.
<laughs> Yoksa geliriz <laughs> falan. Evet.
E, bu arada şey o, oynadıkları takım o zencilerin Bobby Joe Hill onun en skorer oyuncusu, en önemli oyuncusu.
Evet o yıldızıydı değil mi? Evet.
Texas Western College, şimdi değişmiş adı galiba, o zamanki adı. Yani Texas Batı Üniversitesi.
Evet.
Sonra bak ne güzel isim koymuş bir başka kardeşim Hasan Meral.
Hı.
Yemeğin tuzu.
Hı.
Bak bunu yani Hasan Meral'den önce Shakespeare buldu. Yani sen şimdi inanmıyorsun bana ama yani
<laughs> Evet. Öyle bir girdi ki böyle şok oldum birden.
Hasan bak okumuşsundur belki, okumamışsan Shakespeare'in Kral Lear oyununu tavsiye ediyorum, oku.
Evet.
Yani orada tuzun ne kadar önemli olduğunu anlatır. Yani Kral Lear böyle baba bir kral kızlarına sorar bir gün. Neredeyse öyle heriflerin aklına eser tabii. Kral olunca fazla düşünecek bir şey yok.
Hı.
Beni ne kadar seviyorsunuz diye.
Evet.
Biri işte dağlar tepeler, biri mücevherler, biri bilmem ne sallar. Bir kızı da seni tuz kadar seviyorum baba der.
Hı.
Kral Lear tabii fevkalade bozulur. Bunu sürgüne gönderir filan.
Hı hı.
Neyse şimdi anlatmayayım. Hikayenin sonunu söylemeyeyim.
Evet, insanlar.
Sonunda Kral Lear'in aklı başına gelir. Yani yemeksiz, tuzsuz yemeğin ne kadar lezzetsiz olduğunu, tuzun ne kadar önemli olduğunu Shakespeare orada altını çizer.
Evet. Hı hı.
Yani yemeğin tuzu ismi bak ne güzel bir buluş. Yani bu ne kadar insanca bir şey. Yani bu yani e, şeyin söyle adını Burak'ın, Burak Yılmaz'ın geçen hafta golü attıktan sonra anne anne diye o sevgisini annesiyle paylaşması gibi çok insanca bir şeydi.
Evet. Evet. <laughs> O
Ben çok sevdim. Tabii sen şeyi de sevmiyorsun.
ne?
Yani ee, tuz muz filan böyle yani
Yok tuz seviyor. Ya Amerika'da hiç yemeğe tuz koymuyorlar ya.
abi sen eleştirecek hep bir şey buluyorsun o. <laughs> Ratatouille filmindeki yemek eleştirmene gibi bir herifsin.
Ya ama hakikaten inanılmaz tuzsuz yemek yiyorlar burada.
E baba ben geçen gün yani dünyada ender bulunabilecek muhteşem bir karnıyarık yaptım, ona bile laf ettin yani.
<laughs> O da tuzsuzdu çünkü.
Yok tuzluydu o da yani sen ben yem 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 ağzında alıyorsun bir şeyler yapıyorsun bunun bilmem nesi eksik filan diye yani olacak iş değil.
Şimdi e,
Yani sanki devlet bakanlığı görevlendirmiş seni, illa ki beğenmeyeceksin bir şeyleri yani.
<laughs>
<coughs> <coughs> Bak hala öksürük biraz devam ediyor.
Ya daha iyi ama.
Ee, yani Hasan kardeşimiz de bak yemek yapmayı çok seviyormuş benim gibi. Tabii sana yedirmesin bir kere. Yani e, moralini, moralini bozarsın.
<laughs> Bana Ha.
Ee, bir gün tut, tutmayı başaracak balıkları, tutamadığım balıkları diyor. Bir gün tutacağı balıkları da pişirip keyifle yemesini diliyorum.
Afiyet olsun diyoruz. Bize de biraz versin ama.
<laughs> Vallahi sonra mesela Uçan Panda var. Uçan Panda bak o da ne güzel isim. Abdullah Aksoğan kardeşimiz.
Hmm.
Yani onu da mesela Albert Camus hayatta olsaydı bloğuna yazdığı slogana çok bayılırdı herhalde.
Evet.
Hoşuna giderdi.
Bir yorum yazardım böyle. Facebook'ta beğenirdim. <laughs>
<laughs> Ya bak gelelim şeye, Mert Pırlant'a. Mert Pırlant bana hakikaten çok ilginç şeyler hatırlattı. Mert Göztepe'li olduğunu gördüm C I A araştırmasında.
Hmm. Evet.
Yani yıllardır ben hiç Göztepe'liye rastlamadım. Hep işte üç büyükler, dört büyükler, beş büyükler filan yani. Şimdi benim dönemimde, yani bu İsa'dan önce e, iki yüz yıllar oluyor benim dönemim dediğim zaman. Olmuyor tabii, altmışlı yıllardan bahsediyorum. Öyle boş boş bakma suratıma.
<laughs> Hayır, ben düşünüyordum acaba Musa var mıydı, İsa mı var, dinozorlar var mıydı falan.
Evet vardı. Şimdi Allah'tan yayındayız da terbiyemi bozmayacağım.
<laughs> Ben bir şey söylemedim. Sen başlatıyorsun, ondan sonra ben bir şey deyince sen kızıyorsun.
<laughs> Bak şaka bir yana.
Allah Allah. Hmm.
Şimdi herkes bir takımı tutardı o zaman. Yani şimdi olduğu gibi Fenerli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı filan.
Evet.
Ama herkes aynı zamanda Göztepe'yi tutardı. Yani ben hiç Göztepe'yi sevmeyene rastlamadım. Bir de rekoru vardır. Yani haklı bir sevgidir o. İlk defa Türkiye'de uluslararası bir turnuvada çeyrek finale yükselen, yükselme başarısı takım Göztepe.
Hmm. Sene kaçtı ya? Hatırlıyor musun?
altmış sekiz altmış dokuz yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm. Evet, doğru.
Benim üniversiteye girdiğim yıllar.
Hı hı.
O zaman Fuar Şehirleri Kupası'ydı. O Fuar Şehirleri Kupası sonradan dönüştü.
Hı hı.
UEFA, UEFA Kupası'na dönüştü. Başka kupalarla da birleşti sanıyorum.
Şimdi de Europa League zaten. Şimdi yine ismi değişti biliyorsun.
Evet, evet, evet. O zaman e, altmış yedi altmış sekizde evet, çeyrek finale yükseldiler.
Hı hı.
beş takımı eleyerek yarı finale yükseldiler. altmış sekiz altmış dokuzda düzeltiyorum. Ee, birçok başarıları var. Yani iki kez Türkiye Kupası'nı kazandılar. Bir kez Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandılar.
Hı hı.
Bir de bak bir, bir şeyde e, ilk defa bir Türk takımı bir Alman takımını yendi. Münih, bin sekiz yüz altmış Münih takımını.
Hı.
İlk defa bir Alman takımını yenen Türk takımı. Yani rövanş biraz kötü oldu. dokuz bir gibi kaybettiler ama olsun, o, o yetti bize.
<laughs> Yenilmenin de bir gururu vardır yani tabii.
Bak bir başka hoşluk.
Hı.
altmış dokuz yetmiş yılında Roma rakipleri yine o turnuvada.
Tribünleri coştursun diye Eskişehir'den Amigo getirdiler. Amigo Orhan. Amigo Orhan o zaman Eskişehir'i meşhur S S S ki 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 diye coşturan e, Türkiye'nin en ünlü amigosu.
Ha. Ha. Evet.
Düşün, Amigo Göztepe'ye destek vermek için İzmir'e gidiyor, seyirciyi coşturuyor.
Müthiş ya. Eskişehir'in taraftarı şimdi bile yani bir hakikaten bir Eskişehir maçını izlerken insan bir mutlu oluyor, bir hoşuna gidiyor. Yani hani farklı bir şey.
Tabii tabii yani.
Yani şimdi diğer taraftar gruplarına bir şey demiyorum da yani böyle hiçbir zaman bir baskı altına almayan, daha böyle mutlu bir taraftar topluluğu yani.
Aynen, aynen. Hayranım, hayranım.
Böyle e, bilmiyorum ben yani hiçbir zaman böyle ölümün içerdiği bir tezahüratı hiçbir zaman tutmuyorum ama maalesef çok fazla yapılıyor bu zamanlarda.
Vallahi haklısın, ona yorumlarda, maç yorumlarında geliriz istersen.
Evet, evet.
Bak bir rekorda dünya rekoru kırdı Göztepe.
Öyle mi?
Evet, bin dokuz yüz seksende hem de ikinci ligde Göztepe Karşıyaka maçı oynanıyor, seksen bin seyirci geliyor.
Hmm.
Bu dünya rekoru Türkiye'de ve dünyada
Ya seksen bin kişilik şey stadyum var mı bizde ya?
var.
Nerede ya?
E nereye geliyorlar? Pikniğe mi geliyorlar yani çevresine stadın yani?
<laughs> Şöyle park, parkta oturan tipler falan. Hayır yani.
Ya İzmir Olimpiyat Stadı.
seksen bin kişilik var mı orası?
Ya var kardeşim dedik işte, aradık bulduk şimdi, sinirlendirme insanı yani.
<laughs> Hayır. Hayır bilmiyordum, şaşırdım sadece.
Şimdi hiç bak aklımdan hala benim çıkmaz. Kaleci Ali, Fevzi Gürsel, daha niceleri müthiş futbolculardı.
Hı hı.
Milli takımda da onlar hep yer alırlardı.
Evet.
Hele teknik direktörleri vardı. Adnan Suvari çok önemli bir futbol adamıydı. Yani biliyor musun, milli takımımızı da çalıştırmıştı.
Adnan Suari biliyorum evet.
Ya şimdi hakikaten gerçekten inanılır gibi değil ama Göztepe maalesef üçüncü ligde. Bak çok güzel, biraz da hüzünlü bir şarkıları var.
Şey de evet, evet.
Onun sözlerini söyleyeyim.
Hı hı.
Bak bin dokuz yüz yirmi beşte güneş doğdu İzmir'de. İnanılmaz sevgiyle taptık sana Göztepe. Yağmur çamur demeden düştük senin peşine. Aşık ettin bizleri sarı kırmızı rengine. Atletico Madrid'e üç gol atan Göztepe. Hadi yine el ele varacağız o güne. Feyzi Ali Gürseller nerede kaldı o günler? O gün yine gelecek, İzmir bayram edecek.
Bravo.
Vallahi şimdi bak e, İzmir hakikaten o zaman Karşıyaka, Altay, Göztepe, Altınordu, İzmir Spor müthiş takımlardı ve
Müthiş, müthiş. Ya o zamanlar genel olarak Ege bölgesi çok önemliydi futbol açısından.
evet İzmir çok önemli bir futbol merkeziydi. Yani bak Türk futbolunun e, meşhur e, efsane oyuncusu Taçsız Kral Metin Oktay da İzmir'de yetişti.
Ve şimdi maalesef senelerdir yok ya.
İzmir İzmir Spor'da yetişti.
Evet.
Sonra bak Bahri Baba, Bahri Altıntabak. Aa bak ondan bir anım var. İstersen yine format format diye girmezsen anlatırım ama istemezsen anlatmayayım.
Tamam, ba- Bahri Baba'dan sonradan bahsedeceğiz ama tabii bu, buyur şimdi söyle lafa girmişken Bahri Baba, Bahri Altıntabak.
Evet ama bak bu arada ben Mert'e bir de Ozan Ateş dostumuz da İzmirli galiba. O da hakkımızda çok güzel şeyler yazmış. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, onun da ilgisi varsa ama Mert'in mutlaka var belli. Ya bize anlatsa yani ne oluyor bu İzmir'de? Konuk yazar olarak katılsa da bize. Yani neden İzmir böyle e, futbolda birdenbire bu kadar geriledi? Süper Lig'de takımları yok. Göztepe ne yapıyor?
Evet.
Altay ne yapıyor? Bunun nedenleri sosyolojik bir hadise.
Ben onu yani hem ben hem onu merak ediyorum sosyoloji anlamında, hem de e, yöresel takım tutma. Yani mesela ben şeyi çok merak ederim. Yani mesela atıyorum bizim Erdem mesela Mersin İdman Yurdu'nu tutuyor, Mersinli. Fakat şimdi mesela Fenerbahçe atıyorum, adam Fenerbahçeli. Şimdi mesela atıyorum mesela bir final maçında Mersin İdman Yurdu ile Fenerbahçe oynasa hangisini tutar? Ve bu psikoloji nasıldır? Yani hani herkes mesela ben şimdi Bursa şampiyon oldu ya, eminim birçok Bursalı aynı zamanda bir üç büyüklerden birini de tutuyordur aynı zamanda.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Ee, yani o, o onun düşüncesi, onun psikolojisi çok ilginç bir konu. Ee, bir konuk yazar istiyoruz. Bu da e...
Evet, onun için ben yani Mert'e ve bilmiyorum ilgiliyse Ozan Ateş'te e, konuk yazar olarak yani bizi ne olur aydınlatın, bu İzmir'de neler oluyor futbol konusunda, geleceğe nasıl bakılıyor onu öğrenelim.
<laughs> Hı hı.
Şimdi
Şimdi Bahri Baba'yı diyecektim. Bahri Baba'dan çok kısa bir bilgi vereyim. Ee, bin dokuz yüz elli dokuz yetmiş seneleri arasında oynamış futbolu. Ee, bir sene Göztepe'de oynadıktan sonra e, altmış altmış yedi senelerinde Galatasaray'da oynamış. E, yüz otuz dört maça çıkmış tam e, ve kırk gol atmış. E, ondan sonra da Altınordu'da futbol kariyerine son vermiş. Milli takımda da oynadı, oynadığını görüyorum. E, çok önemli biriydi. Sen bir anını anlat istersen.
peki anlatayım.
İlginçti gerçekten.
Ben şimdi e, şeye gidiyordum e, seksenli yıllarda, şimdi tam tarihini hatırlamıyorum. Marmaris'e gidiyordum iş için, bir işim vardı.
Evet.
Ondan sonra e, biliyorsun o sırada annem de Türk Hava Yolları'nda çalışıyordu. Bana dedi ki, aa dedi bugün konuştum, bizim Marmaris müdürümüz var Bahri Bey dedi.
Aha.
E, o da meydanda olacakmış. Biliyorsun Dalaman'dan Marmaris arası uzaktır havaalanından şehir.
Evet.
E, a kendini bana tanıtsın dedi dedi. E, ben onu götürürüm şehre demiş.
Hı hı.
Ben de uçaktan indim, orada baktım bir işte Türk Hava Yolları'nın resmi siyah bir Renault arabası duruyor, resmi plakalı. İşte gittim kendimi tanıttım. Aa Osman Bey siz misiniz filan. Biraz bekleyin dedi, benim işim var filan, onları halledeyim geleyim. Birazdan işlerini halletti geldi.